Merhaba, ben Elif. Bu videomda sizlere nasıl dikiş dikilir, dikiş makinenin özellikleri nelerdir, nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğim. Benim makinem gördüğünüz gibi eski makinelerden, taş makine diye geçiyor ve çok seviyorum bunu. Yeni makine almak istemiyorum o yüzden. Sağlam makinelerdir. Ama anlatacağım özellikler çoğu makinelerde ortaktır. Yani siz de ayırt ederek, deneyerek öğrenebilirsiniz. Bu şekilde makinemin arkasından ışık düğmesi var. Ama ben şu anda videomu yansımasın diye ışığını kapatarak kullanacağım. Bu şekilde kafasından açılıyor. Bazı bölümlerini oradan tamir edilebiliyor. Işığın ampulünü oradan takıyorum. Ama pek kullanmıyorum o tarafını. Şimdi iplik takmayı göstereceğim. Öncelikle burada altta bir yuvası var. Eski makinelerde bu şekilde. Benim makinemin zaten bir masası var, kendinin sabit durduğu. Annelerinizin makineleri varsa siz de bilirsiniz. E, masurayı mekik yuvasından çıkarıyorum. Önce masurayı ip sardıracağım alt iplik için. Kullanacağınız renge göre sardırıyoruz. Elinize de sarabilirsiniz. Ben genelde elimle sarmayı tercih ediyorum. Çünkü her defasında burayla uğraşmak istemiyorum. Şimdi buradan daha yakından göstereceğim. Yukarıdaki yuvasında bu şekilde, normalde bu tarafta duruyor. Sol tarafta duruyor. Normal dikiş dikiyoruz. İp sardıracağımız zaman sol sağ tarafa itiyoruz. Burada dikiş devreden çıkmış ve ip sarması devreye girmiş oluyor. Bu şekilde ip sardırıyoruz. İpliğimizi iğnemize değil de bu şekilde sadece bir tane aparatından geçiriyoruz. Ve bu da pedalımız bizim. Hepinizde vardır. Bu eski makinelerinki biraz ağır oluyor, metal. Şimdi bu şekilde pedalı basarak istediğim kadar sarıyorum. Evet, sardım ben şimdi. Bu şekilde küçük e, kırpma makasınız olursa çok işinize yarar. Büyük makaslarla biraz zor oluyor. Şimdi yuvasına geçirdim. Gördüğünüz gibi burada bir çizgisi var. Oradan girdiriyorum iğneyi, pardon ipliği. Buradan yuvasına girdireceğim şimdi. Orada tık diye oturması gerekiyor. Öyle sağa sola yaparsanız yerine oturacağını görürsünüz.
Şimdi bütün makinelerde bu gidişatı gösteren kılavuzlar vardır. Benimki eski tip olduğu için e, bir kılavuz yok ama yeni tiplerde her hepsinde muhtemelen vardır. Bu şekilde bütün evrelerinden geçiriyorum. Şurası tansiyon ayarıydı, o yuvarlak gördüğünüz yer. Burayı biraz sonra açıklayacağım. Burayı da geçirdikten sonra şimdi iğneme geçiriyorum. İğneme de geçirdim. İpliği dışarı çıkardım. Alttaki ipliği de üste çıkarıyorum. Elime şimdilik bir kumaş aldım. İki ayrı kumaş. Bunların kenarlarını birleştirip şimdi dikişi göstereceğim. Şimdi tansiyon ayarını göstereceğim. Tansiyon ayarımız benimki bozuk olduğu için sürekli sıfırda ya da birde duruyor ama normali dört beştir. Ee, yeni tip makinelerde de beş tavsiye ediliyor sanırım. Ee, birden dokuza kadar, dokuz en sık ayardır. dokuz kesinlikle kullanmıyoruz. İpi kırıyor. Yani ipin ilerlemesine izin vermiyor. Yani bir iki idealdir. Bu arada tansiyon ayarı çok önemli. Dikişin güzelliğini gösteriyor. Burası da pekiştirme tuşumuz. Dikişin başında veya sonunda bu tuşa basarak dikişi pekiştiriyoruz ki ipimiz kaçmasın, sökülmesin dikişimiz. iki ve üç, dört numaralarımız var. Buradan e, dikişin genişliğini e, belirliyoruz. dört en geniş ayar dış dikiş olarak geçer. iki de e, orta ayar. Hani üçü kullanırım ben genelde. Burası da iğnemizin sağda, ortada ve solda olduğunu gösteren ayardır. Sol tarafa çevirdiğimizde de zikzak gösterir. Burası da nakışların, yukarıda gördüğünüz nakışların ayarlama tuşudur. Buradan S S'e getiririz. Buradan da sol taraftaki nakışı yapar. Normal ayarda da sağ taraftaki nakışları yapar. Şimdi size normal dikiş ayarında dikişi göstereceğim. Şimdi buradan gör, elimle gösteriyorum şu anda. Ortaya aldık ve en sağa aldık. Bunu dikişinize göre ayarlayabilirsiniz. Burası da döndürme pedalı. Şimdi ben ortada dursun, ortaya aldım. İğnemizi yukarı çıkarıyoruz döndürme ayağıyla. Şimdi arkadaki tuşla da e, pedalıyla da indirdim ayağını. Şimdi düz dikmemiz için dikişin bir püf noktası göstereceğim. Dikişin kenarını e, dikiş ayağının kenarına denk getiriyoruz. Ben şu anda dört numarayı seçtim. Güzel bir dikiş yapmak istiyorum. Dışarıdan görünecek olan dikişinizi dört numarayla, içte kalacak dikişinizi de üç numarayla dikmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dikişiniz e, numara sıklığına göre açılma yapabiliyor.
Şimdi bitirdim. Pekiştirme düğmesiyle sabitledim gördüğünüz gibi. Şimdi bu dört numarayla dikildi. Evet, ayrı ayrı durmuyor. Büyük ihtimal kumaştan dolayı penyelerde daha güzel duruyor dikişimiz. Bakın şu anda pek belli olmuyor. Evet, netleştirdim. Şimdi iki numarayla deneyeceğim. Farkı o zaman göreceğiz. Şimdi arkadaki pedalı biraz sonra göstereceğim. İndirip kaldırma ayağıdır. Şimdi iki numarayla burayı da dikiyorum. Şimdi yakınlaştırdığımda şu anda bir fark görünmüyor gibi ama e, sıklığına bakarsanız eğer üstteki dört numarayla dikilmiş daha uzun dikişler, alttaki de daha sık kısa dikişlerdir. Ben normalde üç numarayı iç taraflarda kullanıyorum. Burası da dört adımda ilik açma. Eski makinelerde böyledir. Yeni makinelerde tek adımda atılıyor. Ben bu yüzden hiç sevmiyorum. İlik açmıyorum bu makineyle. Şimdi bir tane nakış yapalım. Size göstereyim. iki numarayı seçtim. Zikzak ayarına getirdim. Düz dikişten değil de üç numaralı zikzak getirdim yukarıda da. Şimdi tansiyonum da normalde birde duruyor. Şimdi biraz zikzağına ileri attım. dört numarayı seçtim. bir, iki, üçte pek bir zikzak beklemeyin. Genelde beş, altı, yedi çok e, belirgin bir zikzaktır. Şimdi burada yukarıdaki nakış ayarında kalmış benim makinemin ayarı. O yüzden gördüğünüz gibi böyle bu şekilde bir şekil elde ettim. Buradakini seçmişim. Şimdi zikzak göstereceğim size. beş numarayı seçtim. Oradakini de bir sola kaydırıyorum. Çünkü orası zikzak. Oraya kaydırdım. Zikzağımın genişliğini de alttaki dikiş ayarından ayarlıyoruz. Yine iki numarayı seçiyorum. Seçtim. iki numaralı, sıklığı iki numara, genişliği ise beş numarada olan bir zikzak gösteriyorum şu an size. Bu şekilde. Şimdi dört numarada aynı yukarıdaki sıklığı hiç değiştirmeden dört numarada yapıyorum. Evet, şu an bakın farkı daha iyi anlayacaksınız. Evet, bu şekilde. Bu numaralar bunları belli ediyor. Şimdi bu da normal bir zikzak. Onu da deneyelim. üç numarayı alayım onu da. Aslında ben de hepsini tek tek deneye deneye öğrenmiştim. Yani sizin makineniz de farklıdır muhtemelen. Bütün ayarlarını deneye deneye yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu da farklı bir şekil. Bunları nakış ayağı olarak kullanabilirsiniz. Kıyafetlerinizin yakasında, manşetlerinde farklı renklerde bunları sık sık yaparak kullanabilirsiniz. Çok e, güzel görünüyorlar. Eski makinelerin bunu seviyorum. Nakış makinesi olarak geçiyorlarmış.
Evet, şimdi düz dikişte en geniş ayarı göstereceğim. Eğer onu iç, kıyafetlerinizin iç kısmını dikmeye kullanırsanız nasıl görüneceğini göstereceğim. Tansiyonu en geniş ayarda diktim. En geniş adımda diktim. Bu şekilde kıyafetinizi gerdirdiğinizde dikiş görünecektir. Ama tansiyonunuz sık olur. iki numaraya getirdim. Bu şekilde göstereceğim şimdi size. Sık olursa tansiyonunuz ipliği arkaya bırakmayacak, geniş dikmeyecek. Bu şekilde darlaşacaktır. Dikişiniz görünmeyecektir. İşte tansiyon bu işe yarıyor. Eğer ki dikişinizde ipliğiniz çok bol duruyorsa tansiyondandır. Bunu tansiyon ayarıyla halledebilirsiniz. Şimdi hepsini gösterdim. Bu nakışları dediğim gibi tek tek deneyerek yapacaksınız. Ben genel olarak sıklıkla en çok kullandığımız yerleri gösterdim. Şimdi iğne takıp iğne değiştirmeyi göstereyim. Burada bir piston gibi bir çevirme ayağımız var. Onu çevirerek, gevşeterek çıkarıyoruz iğneyi. İğnede bir oval bir de düz bir kısım vardır. Düz kısmınızı e, duvara bakarak, bakacak şekilde ayarlayarak bu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra e, oradaki pedalı sıkıştırıyoruz. İğneyi oraya sabitliyoruz bu şekilde. Burada da kaldırma ayağı var. Şimdi arkasını göstereceğim size. Evet, bu pedaldan e, ayağı indirip kaldırıyoruz. Bu da ışığımızın tuşu. Bu şekilde. Bir de şurada küçük kırmızı bir düğme gibi bir şey var. Ona bastığımızda ayak değiştirebiliyoruz. Düğme ayağı olur, kıvırma ayağı olur, overlock ayağı olur. Ayak çeşitleri de çok fazladır zaten. Benim sekiz dokuz tane ayağım var sanırım. Ee, ben genelde bunu dikiş ayağı olarak kullanıyorum. Bu şekilde çubuğuna denk getirip pistonu indirdiğimizde de buraya yerine yerleşiyor. Kolaylıkla bu şekilde kullanabilirsiniz. Genel olarak anlatacaklarım bu kadardı. Aklınıza takılan bir şey olduğunda yorum kısmına eklerseniz yine açıklamaya çalışırım. Benim makinem bu şekilde. Herkesin tabii ki makinesi farklıdır. Ama genel olarak ayarların mantığı bu şekildedir. Bugünlük benden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dikişli günler diliyorum. Hoşça kalın.